Ben Turkish Community Abroad'dan Sena. Bugün yanımızda Pasifik Martısı var. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Amerika'da yaşadığınızı biliyoruz aslında. Biz daha yakından tanımak isteriz. Bahsedebilir misiniz kendinizden?
Ee, şöyle, şu anda Seattle'da yaşıyorum. Seattle'a gelmeden önce e, İstanbul'da yaşıyordum ve İstanbul'da bir kurumsal firmada çalışıyordum.
Hı.
Amerika'ya da evlilik sebebiyle geldim. Eşim Amerikalı. Ee, eşimle de o benim e, üniversiteme e, exchange öğrencisi olarak geldiği zaman tanışmıştık. Daha sonrasında uzak ilişki, böyle yaklaşık bir üç yıllık uzak ilişkiden sonra e, işte git gel yapa yapa devam ettirdik. Sonra da evlenmeye karar verdik. E, aslında bir o Türkiye'ye gelmeyi denedi. Baktık Amerika'ya benim gelmem daha uygun olacak.
Hı.
O yüzden e, ben Amerika'ya geldim. E, Biraz şey oldu aslında, garip oldu. Çünkü ben geldikten hemen sonra pandemi çıktı. Ocak'ta ben geldim. Sonra işte Mart'ta e, pandemi başladı.
Tadını çıkaramadınız galiba üç yıl aradan sonra aslında.
Aynen. <chuckles> Ama aslında güzel oldu yani üç yıl üç yıl uzak ilişkiden sonra sürekli evde e, beraber olmaya başladık.
Bu biraz tatsızlık oldu. Evet.
Çünkü diğer türlü işe gidiyordu. İşte şu an e, Temmuz iki bin yirmi bire kadar evden çalışmaya devam edecek.
Doğru.
Buradaki çoğu firma artık evden çalışıyor.
Hı hı. Evet, doğru. Evet, biraz olumlu kısımlarına bakmak gerekiyor sizin de dediğiniz gibi. Peki Amerika'ya yerleştiğiniz netleştiğinde, e, ne gibi bir yol izlediniz?
E, kesinlikle.
Zaten hani eşinizin yanına mı yerleştiniz yoksa yaşayacağınız yere tekrar bir karar verme süreciniz oldu mu?
Ya şöyle oldu, eee, ben aslında Amerika'ya yerleşmeden önce eee, Boston'a gelmiştim bir eğitim için. Eee, Bir yaz okuluna katılmıştım.
Hı hı.
Yazın Boston'da işte Amerika'da yaşam nasıl onu bir anlamıştım az çok. Sonrasında işte Amerika'ya gelmem belli olunca az çok kültüre aşinaydım. Eee, Seattle'da nasıl oldu?
Hı hı.
Aslında biz hani Seattle'da yaşayalım diye seçmedik. Eee, işte eşimin işi eee, burada olunca eee, buraya gelme durumum oldu. O yüzden burayı tercih ettik. Yani buraya gelmeden önce de nasıl bir yol izledim? Şöyle, ben farklı bir vizeyle geldim. Daha önce öğrenci vizesiyle gelmiştim ama e, öğrenci vizemin süresi dolmuştu. E, burada da evlilik yapacağım için K bir nişanlı vizesi diye özel bir vize var.
Hı hı.
O vizeye başvurdum. İşte e, onu almak için Türkiye'de evlilik yapmış olmamam gerekiyordu ve o yüzden biz de direkt e, burada evlendik. Direkt buraya geldim.
Hı.
E, ailem de buraya geldi. Beraber işte burada düğün yaptık. E, K bir vizesi sonrasında da direkt Adjustment of Status diye bir şey var. Direkt işte Green Card'a başvuruyorsunuz. E, statünüzü değiştiriyorsunuz. Green Card'ı da zaten biliyorsunuz burada çalışma ve oturma izni sağlıyor.
Evet.
Evet, şu an e, Green Card'ımın son aşamasındayım ama Green Card'ım gelene kadar da geçici çalışma izni aldım. Daha yeni geldi, o da Eylül'de geldi.
Bu ara, işte, ben de böyle iş başvuruları yapıyorum, m mülakatlara katılıyorum. Eee, o şekilde geçiyor günüm benim de.
Ya bu sorunlardan dolayı aslında yine bir hızlı gelmiş size sanırım Green Card.
Kesinlikle hızlı geldi. Aslında şöyle, eee, ilk görüşmem nisanda olacaktı. Parmak izimi falan alacaklardı geçici çalışma izni için ama, eee, tam dört nisandaydı hatta görüşmem.
Hı hı.
Birkaç gün önce, eee, direkt mail geldi ve ofislerin kapandığını, benim görüşmemin de bilinmeyen bir tarihe ertelendiğini söylediler. O yüzden uzadı.
A!
Eee, ki nisanda gelen şey bile çok erkendi.
Evet, doğru.
Her şey çok erken işledi benim. Eee, bu erken işlemesinde de bu arada zaten izleyicilere de, eee, söyleyeyim, eğer bir vize falan başvurusu yapacaksanız her şeyi böyle üç dört kere kontrol ederek gönderin ki, eee, bir belge eksikliğinde anında süreciniz uzuyor, durduruyorlar direkt.
Hı hı. Evet. Hıı.
Eee, sürekli kâğıt işleriyle uğraşmak zorunda kalıyorsunuz böylece.
Şu an bir de yoğunluktan dolayı eksikliği göz ardı etmiyorlardır.
Bir de şey oldu ya, bu Kesinlikle. Koronadan dolayı da şey oldu ya, bu, eee, green card işlemlerini ve vize işlemlerini, işte, bir ara kapattılar Amerikan Konsolosluğu.
Evet.
Öyle olunca, hani, eee, diğer içerideki kâğıtlara daha çok odaklandılar sanırım.
Ama süreçtekiler işleyebiliyordu.
Eee, benim işim hızlanmış oldu.
Onları durdurdular bir süre.
Evet, süre Kesinlikle, evet.
Evet.
Süreçtekiler, eee, ertelendi biraz ama yine de işledi. Onlar kesinlikle şey, askıya almadılar yani.
Evet. Peki yerleştikten sonra ne gibi zorluklar yaşadınız? Daha önce yurt dışı seyahat, yurt dışına seyahat ettiğinizi söylediniz aslında bir aşinalığınızın olduğunu kültürel olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonuç olarak bir ziyaret etmekle, bir yeri gezmekle, yerleşmek, yaşamak çok farklı şeylerdir.
Çok farklı, çok farklı.
Siz, e, bir özlem yaşadınız mı yerleştikten sonra? Nasıl gerçekleşti o süreç?
Yani, evet, tabii ki de. Zaten Amerika'nın en büyük zorluğu, hani, Avrupa gibi o kadar yakın değil Türkiye'ye. Öyle bir zorluğu var. Yani, böyle ha deyince kalkıp gidemiyorsun. Mesela benim en çok zorlandığım şey, şey oldu. Şimdi biz, eee, koronadan dolayı Türkiye'deki düğünü yapamadık. Normalde buradaki düğünden sonra, işte, Türkiye'ye gidecektim gidecektik, eee, ve, işte, yazın Türkiye'de bir düğün yapacaktık. Ben de mezuniyetime katılacaktım. Ben ne mezuniyetime katılabildim ve ne de, eee, düğünüme haziranda katılabildim. Çünkü sürekli bir şey çıktı, aksilik çıktı yani ve gidememiş olduk.
Evet. Burada sıkı bir başlangıç yapıldı aslında. Çoğu şey kısıtlama getirildi.
Hı hı.
Çabuk yayılmasın diye. Bir de en son bu ülkeye gelmesi de zaten biraz bizim avantajımıza oldu aslında. Ee, önlemleri alabildik.
Evet, evet.
Yine de şu an bakalım.
Evet. Şu an bizim eyaletimizde de bu arada yeniden kısıtlamalar getirdi. Bizde de, eee, restoranlar, işte, kafeler, eee, kapandı. Yine süpermarketler yüzde yirmi beş doluluk oranıyla çalışıyor artık. Hani, bizde de bu bu tarz sıkıntılar yeniden getirildi.
Hı hı.
Çünkü, ııı, böyle bir bir aylık hemen erken önlem almak istiyorlar. Sayılar artmaya başlayınca, eee, direkt davrandılar.
Bakalım aşı da bulmaya çalışacağız çaremizi diyebiliriz aslında şu an.
Evet, evet.
Peki şu an bulunduğunuz ülke ekonomisini Türkiye'ye kıyasla nasıl değerlendirirsiniz? Yani Amerika'ya yerleştikten sonra yaşam standartlarınız nasıl değişti?
Ya, şöyle, Amerika'ya yerleştir yerleştikten sonra aslında şu an, eee, hani, ben çalışmıyorum. Bir tek eşimin, eee, biz maaşıyla, eee, yaşamımızı sürdürüyoruz. Şimdi düşündüğüm zaman tek tek bir maaşla aslında, eee, yaşam standardımız gayet normal.
Hı hı.
Eee, ama, hani, Türkiye'de olsaydı biraz daha zorlanırdık diye düşünüyorum tü tek maaşla. Yaşam standartı olarak, eee, yani, daha yüksek.
Evet.
Onu onu hissediyorsunuz zaten. Mesela bir şey alırken, eee, kıyafet alırken ucuz, işte, eee, yine gıda, hani, birim olarak ucuz. T L'ye çevirdiğimde daha pahalı geliyor ama yine birim olarak, eee, her şey daha ucuz.
Hı hı.
İşte, kira, benzin zaten çok ucuz ve Amerika'da ben şeyi fark ettim.
Hı.
Mesela en büyük en büyük fark, iki bin on yedide Amerika'ya geldiğimdeki fiyatlarla şu andaki, eee, yani üç yıl sonra, aradan üç yıl geçmiş, o zamanki fiyatları kontrol ettiğim zaman, yani kıyasladığımda herhangi bir değişiklik yok.
Hı hı.
Aynı fiyatlar. Hiçbir şekilde enflasyon Evet.
Gerçekten mi? Enflasyon yok mu?
Evet, kesinlikle ve şey, ya, çok çok minik fark vardır yani. Çok direkt aynı diyebilirim ama Türkiye'de mesela, işte, ben, eee, en son ocakta terk etmiştim Türkiye'yi ve, eee, terk etmeden Hah, sonra eylülde eylülde geldim ben.
Anladım. Şu an <chuckles>
Eylül'e çıktı benim, eee, iznim. Eylül'de geldim Türkiye'ye ve ciddi bir şekilde fark vardı. Ben mesela Türk Amerika'ya gelmeden önce Amerika'da ojeler çok pahalı.
<unintelligible>
O yüzden Türkiye'den biraz oje depolamıştım. Gelmeden önce bayağı almıştım. Şimdi bu gittiğimde yine alayım dedim ve o küçücük ojelerin fiyatları bile ikiye katlamış. Çok şaşırdım mesela.
Evet, evet, şu an çok pahalı.
Ne olmuş diye.
Her şey çok pahalı, yapacak bir şey yok.
Evet.
Peki, dil konusuna değinmek istiyorum.
Evet.
Dil genel olarak bir bariyer olarak görünüyor. Sizin için de öyle miydi? Sizce dil konusu nasıl aşılır? Bununla ilgili bir videonuzu izlemiştim aslında.
Evet.
Çok da güzeldi. Eee, bize kısaca belki özetleyebilirsiniz siz de tekrardan.
Eee, teşekkür ederim. Şöyle, eee, ben, yani lisansımı da master'ımı da, eee, Boğaziçi Üniversitesi'nde tamamladım. yüzde yüz eğitim dili İngilizceydi.
Evet.
Eee, öyle olunca İngilizceye şeydim, hani, biliyordum zaten. Eee, burada da hayatımı idame ettirebilecek kadar rahatça, eee, konuşabiliyordum. Öyle bir dil konusunda bir bariyer ya da bir sıkıntı yaşamadım. Zaten eşimin, eee, eşim bu arada Türkçe biliyor benim. Biz onunla, eee, işte, bazen Türkçe bazen İngilizce, eee, konuşuyoruz ama eşimin ailesi
Evet, sanırım sadece tek bir dil de bilmiyor sanırım.
Evet, evet, bi birçok dil dil biliyor, linguist.
Değil mi?
Eee E Aynen, ondan ondan da ben çok yardım aldım, hani, dil geliştirme konusunda.
Çok güzel avantaj.
Zaten bu, eee, özellikle koronadan sonra karantina olunca evde kaldığım süreçte, eee, direkt İngilizcemi geliştirmeye de yoğunlaştım.
Hı hı.
Çünkü ne kadar, hani, ben yüzde yüz İngilizce okumuş olsam da ımm, sonuçta İngilizce konuşulan bir ülkede yaşamadım. Daha önce Erasmus'ta gitmiştim, Avrupa'da yaşamıştım ama o zaman Avusturya'ya gitmiştim, Viyana'ya gitmiştim.
Hı hı.
Orada da, hani, Almancamı geliştirmek için Almanca konuşmaya çalışıyordum ve insanlar da zaten günlük dilde Almanca konuşuyor. O yüzden böyle günlük dile, emm, maruz kalmamıştım İngilizce olarak. Eee, o yüzden, hani, İngilizcem çok böyle kitap İngilizcesiydi. Hatta ekonomi okuduğum için böyle bazen konuştuğumda hatta, eee, mağazaya falan gittiğimde, işte, eee, eşim gülüyor bana bazen.
Evet, evet.
Çünkü şey diyor, "Ya, sen böyle sanki bir iş ortamında, bir ofiste konuşuyormuşsun gibi konuşuyorsun. Çok şey cümleler seçiyorsun."
Daha çok akademik öğreniyoruz çünkü.
falan.
Yani ne kadar biliyoruz desek de yurt dışına gittiğimizde bir zorluk yaşayacağız, o süreç geçecek.
Kesinlikle. Evet, evet ama kolay atlatılıyor ya. O o, hani, kolay kazanılıyor. Dili belli bir seviyede bilerek gittiğiniz zaman geliştirmesi kolay oluyor ama baştan öğrenmek gerçekten daha sancılı ve acılı, eee, geçer. Eee, ama tabii öğrenmek istediğin dili o ülkede öğrenmek tabii ki ekstra, eee, avantaj. Yani dil konusunda herhangi bir sıkıntı çekmedim. Bir bariyerim olmadı. Eee, Boğaziçi'nden dolayı da biraz, eee, aslında kültüre de aşinaydım. Hani, emm, eski Amerikan okulu olduğu için biraz, eee, derslerde de aslında Amerikan siyaseti, işte, Amerikan ekonomisi işleniyor ve çok fazla exchange öğrenci oluyor Amerika'dan gelen. Emm, her dönem illa bir tane Amerikalı hocadan ders almış oluyorsunuz. O yüzden az çok bir aşinaydım.
Hı hı.
Hani, okulun kültürü biraz benziyor. Kültür konusunda da pek bir sıkıntı çekmedim aslında. Hatta Viyana'ya gittiğimde daha kültürel sıkıntı çektim diyebilirim.
Hı hı.
Bir de, eee, burada, hani, şey, ımm, çok fazla göçmen olduğu için yaşaması daha rahat oluyor. Çünkü sen mesela il çevrendeki insanlar, konuştuğun insanlar, apartmanımızda mesela çoğu göçmen.
Hıı.
Eee, o yüzden de bir sıkıntı çekmiyorsun. Hani, çok fazla herkes senin gibi, onu biliyorsun, onun bir rahatlığı var. Ama Avusturya'da mesela birkaç kere ırkçılığa falan uğramıştım. O beni biraz zorlamıştı.
Hıı.
Eee, burada herhangi öyle bir şeyle, kötü bir hadiseyle karşılaşmadım şimdiye
Çok fazla kültürel etkileşim olduğu için orada pek yaşamıyor olabilirsiniz ama orada da başka kesimlere karşı ırkçılık oluyor olabilir.
Evet.
Emm Peki, evet, siz o bariyeri aştınız.
Evet, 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 kesinlikle.
Daha doğrusu bir bariyer yoktu çok fazla sizin için ama bariyeri olan insanlar için neler önerebilirsiniz? Hani, gittiklerinde dil konusunda veya burada öğrenip gitmek isteyenler olabilir ya da şu an için Amerika'da yaşayıp, hani, ben Türkçe konuşuyorum, dil konusunda ne yapabilirim diyenler olabilir.
Hı hı.
Bu konuda çok güzel, eee, önerileriniz vardı aslında. Tekrar dinlemek isteriz.
Eee, şöyle, eee, şey önerebilirim ben.
Ben
Her vakti mesela, ııı, kendileri için, ımm, öğrenmek istedikleri di dile böyle dedike etmeleri gerekiyor. Atıyorum, uyumadan önce, eee, Eee, o günün haberlerini dinleyebilirler ya da sabah kalktıklarında Seattle Times'a üyeyiz biz, gazete. İşte, Seattle Times'a bakıyorum sabah kalktığımda. Hani, hem içinde yaşadığım kültürü, ııı, tanımış oluyorum hem dil dile karşı, hani, eee, bir exposure oluyor bana ve aynı zamanda, işte, neler olup bitiyor yaşadığım yerde onu öğreniyorum. Bir mesela bir, eee, kural uygulayacaklar. Onu direkt gazetede okuyabiliyorsunuz. Daha her şeyden daha haberdar ola olabiliyorsunuz. Bir de böyle şeyler oluyor. İşte, meetup gruplar falan oluyor. Onlara katılabilirler. Emm, sosyal etkinlikler oluyor.
Hı hı.
Böyle, eee, kütüphanenin konuşma grupları falan oluyormuş. Eee, onlara katılabilirler, onları araştırabilirler. Eee, insanlarla konuştuğun zaman aslında arkadaştırlar. Mesela, hani, sen diyebilirsin, "Ben İngilizcemi geliştirmek istiyorum, muhabbet edelim mi?" falan diye girişken bir şekilde davrandığında, eee, aslında dostluk da kurabilirsin bir sürü insanla.
Hı hı. Ya, biraz öz güven ek- eksikliği olabiliyor, eee, dil bilmediğimiz için veya, hani, ya, şimdi ben konuşsam yanlış konuşur muyum algısı da oluyor ister istemez.
Hem İngilizcen gelişmiş olabilir. Evet.
Bu yüzden de çekingenlik oluyor. Hani, o girişime katılmadan önce ben önce bir kendim öğreneyim şeyi var.
Evet.
Ama bunu pratiğe dökmeden tabii ki verimli olmuyor. Kâğıt üzerinde öğrenip de konuşmadıktan sonra pek bir anlamı olmuyor.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Mesela İngilizce konuşmak istiyorsunuz, Amerika'ya geldiniz. Eee, her zaman şunu aklınızda tutun. O mesela İngilizce, eee, karşınızdaki kişiden utanmanıza gerek yok çünkü o zaten onun ana dili ve siz, eee, kendi ana dilinizin dışında başka bir dille konuşuyorsunuz.
Evet.
Aslında bu çok, emm, eğitimli olduğunuzu gösteren bir şey.
Hı hı.
Çok azimli ve çalışkan olduğunuzu gösteren bir şey. Çünkü, eee, Amerikalılar şu an Amerik ikinci dil bilen Amerikalı sayısı çok az. Çünkü zaten İngilizce, eee, dünya dili olduğu için, eee, başka bir dil öğrenme ihtiyacı pek pek duymuyorlar.
Hı hı. İspanyolca biliyorlar bir de sanırım.
Eee, ya, İspanyolcayı da okullarda görüyorlar ama ne kadar biliyorlar bilmiyorum. Mesela geçen <chuckles> geçen çok komik bir olay oldu.
Evet. <unintelligible>
Bir tane, eee, Amerikalı bir arkadaş bana yardım edecekti. İşte, LinkedIn'imi beraber inceleyecektik, nasıl geliştirdim vesaire diye. Zoom'da konuşuyoruz işte. Başlamadan önce şey dedi, hani, eee, "İsmini nasıl telaffuz ediyoruz?" falan dedi. Doğru mu telaffuz ediyorum diye sordu. İsmimde de ü harfi var. Ondan sonra ben dedim ki, "A, doğru telaffuz ettin. Normalde, hani, ü'yü Amerikalılar pek söylemiyor." falan dedim.
Evet.
O da dedi ki, "Ben lisedeyken, işte, şey almıştım, Almanca dersi almıştım. O Almancadaki ü'den, eee, dolayı, hani, ü'yü çıkarabiliyorum."
<chuckles>
falan dedi. Ben de öyle deyince şey dedim, işte, Almanca olarak "Kannst du Deutsch sprechen?" dedim. Hani, "Sen Almanca konuşabiliyor musun?" dedim. Bana böyle "What?" falan yaptı böyle. Lisede Almanca almış ama, eee, Almanca olarak Almanca konuşabiliyor musun diye sorduğumda anlamıyor. Mesela ve şey dedi, "Ya, lisede aldım ama hiç bilmiyorum." falan filan yaptı. Hani, her zaman onu düşün <chuckles> Yani, demek istediğim, hani, eee, her zaman konuşurken şeyi bilin, siz sizin siz aslında ikinci bir dilde konuşuyorsunuz.
Ya, hepimiz lisede gördük aslında ama. <chuckles>
O sizin ana diliniz değil.
Evet.
Eğer bunu düşündüğünüz zaman zaten daha rahat konuşuyorsunuz. Kendinizi daha rahat ifade ediyorsunuz. Kendinizi böyle karşınızdakine karşı dil konusunda bir üstünlük hissediyorsunuz. Çünkü öbür türlü üstünlüğü siz karşı tarafa veriyorsunuz. Ana dili o dili olan kişiye veriyorsunuz.
Evet.
O da sizi böyle bir şey yapıyor, çekingenleştiriyor.
Doğru.
Eee, o yüzden mentaliteyi biraz ve bakış açısını değiştirmek gerekiyor o çekinceyi yenmek için.
Doğru. Dil öğrenmek için bir metot vardı. Aslında biraz dili öğrenip, eee, sonrasında katmak.
Hı hı.
Ben mesela o sizin videonuzu izledikten sonra bunu yapmaya başladım. <chuckles> Çünkü bende biraz hafıza kaybı var.
<chuckles>
Hani tamam, yerleşmiş kelimeler illaki oluyor ama yeni bir kelime öğrendiğim zaman aklımda kalmıyor yani.
Evet.
Ve artık direkt, eee, görsel olarak aramaya başladım bunu.
Evet. Kesinlikle.
Kesinlikle işe yarıyor.
O müthiş bir evet, müthiş bir yöntem.
<chuckles> Kesinlikle.
Çünkü zaten biz de dilleri öğrenirken Ay, rica ederim.
O yüzden ayrıca teşekkür ederim.
Dilleri öğrenirken biz de zaten öyle öğreniyoruz.
<chuckles>
Hani, görsel olarak kodluyoruz beynimize.
Hı hı.
O yüzden her zaman şey yapmak lazım, ımm, kendi ana dilimize çevirmeden kelimeyi öğrenmek gerek. O görselle kodlamak gerek.
Evet.
O öyle olunca gerçekten hem daha akıcı İngilizce konuşuyorsunuz hem de kelime şak diye, eee, geliyor aklınıza.
Evet. Biraz aslında eğitim konusuna değinmek istiyorum. Genel olarak Türkiye'den alınan lisans diplomalarının Amerika'da bir geçerliliği olmadığını biliyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'nden aldığınız lisans ve yüksek lisansın bir geçerliliği var mıydı?
Hı hı.
Çünkü orada bir kurumsal şirkette çalıştım demiştiniz Türkiye için. Hani bunun bir geçerliliği var mıydı?
Hı hı.
Şu an size bir etkisi oluyor mu? İş konusunda yardımcısı oluyor mu?
Ya ş Evet, eee, şöyle, tabii Boğaziçi, eee, biliniyor diğer Türk, eee, üniversitelerine göre Amerika'da ve m mesela başvuru yaparken buradaki eğer kurumsal, Amerika'daki kurumsal şirketlere başvuruyorsanız mesela bu şirkette şu sayıda Boğaziçi Üniversitesi mezunu çalışıyor diye gösteriyor ve, eee, Amerika'daki kurumsallarda mesela Amazon, Microsoft, emm, gibi böyle kurumsal şirketlerde başvuru yapacağınız zaman bayağı böyle yüz küsur falan mezun görebiliyorsunuz orada.
Hı hı.
Hani, o bakımdan diyorsunuz ki "A, evet, demek ki bunlar güzel Boğaziçi'nden şey alıyor."
Hı hı.
falan diyorsunuz. Emm, ama şöyle bir şey de var. Eee, biraz bazı şeyler biraz şansa kalıyor aslında. Boğaziçi'nin tamam uluslararası geçerliliği var. İşte, eee, uluslararası olarak, eee, ilk iki yüzde Türkiye'deki, eee, üniversiteler arasındaki tek herhâlde galiba geçenlerde açıkladılar.
Hı hı.
Dünyada ilk iki yüze giren üniversite mesela, hani, ama biraz şansa kalıyor. Mesela rezümenizi inceleyen H R ilk H R'a düşüyor. Eğer, eee, bir Amerikan üniversitesinden ne kadar mesela Boğaziçi belki dünya sıralamasında daha yüksektir bir Amerikan üniversitesine göre o baş sizle aynı anda yarışan başka birinin. Mesela atıyorum Amerika'daki X üniversitesinden mezun olsun, işte bir eyalet, state üniversiteden mezun olmuş olsun ama dünya sıralamasında üç yüzlerde falan olsun.
Hı hı.
Boğaziçi belki dünya sıralamasında daha yüksek ama sonuçta H R o üniversitenin adını duydu daha önce. Yani Amerikan üniversitesi o. Amerika'da olan bir üniversite.
Evet.
O yüzden, eee, biraz böyle bilinçaltında ona doğru gidiyor, eee, olabiliyor. O yüzden H R, biz bunu Türk arkadaşlarla da konuşmuştuk buradaki.
Hı hı.
H R görüşmelerinden geçmek, eee, çok önemli. H R'daki, eee, sizin C V'nizi inceleyen kişinin biraz ön yargısız olması gerekiyor. Yani Amerika'daki üniversitede okumuş olmasan bile aslında seni de o değerlendirme havuzuna sokması gerekiyor. O konuda biraz şans işliyor aslında.
Hı hı.
Eee, denk geldiğiniz H R'a bağlı. Ama tabii, eee, Boğaziçi'nin bir avantajı oluyor. Hani, eee, hem eğitim bakımından.
Ama tekrar okumanıza gerek yok değil mi? Hani lisans eğitimini tamamladıktan sonra.
Yo, yo, şu an evet, yok.
Çünkü bazı bölümler için var o ama sanırım sizin için olmadı.
Heh. Evet, evet. Okumama gerek yok ama mesela normal İngilizce okuyan ve başka üniversitelerden, Boğaziçi dışında üniversitelerden mezun olanlar da hani şey diye düşünmelerine gerek yok. İşte benim diplomamın geçerliliği yok falan gibi düşünmelerine gerek yok. Aslında hani İngilizce okuduğunuz zaman, belli bir seviyede İngilizceniz olduğu zaman var.
Hı hı.
Mesela Muğla Üniversitesi'nden de şu an çok güzel çalışan var. Tanıyorum.
Hı hı.
Eee, Mu-, Muğla Üniversitesi'nden mezun olmuş. Daha sonra Amerika'da bir sertifika programına yazılmış. Üniversite değil, sertifika programı. Oradan bir yazılım üzerine bir sertifika almış ve gayet bir uluslararası firmada çalışıyor.
Evet, doğru.
Tanıdığım var öyle.
Ya, birkaç konuğumuz olmuştu.
Hani o bakımdan biraz sertifika falan işi.
Eee, sertifika vesaire dediniz. Sizin bulunduğunuz eyalette istihdam olanakları nasıl? Yurt dışında kariyer düşünen kişilere hangi alanlara yönlenmelerini söyleyebilirsiniz sizce?
Hı hı. Eee, biz Washington eyaletinde yaşıyoruz ve, ımm, bizim eyaletimiz işte Microsoft, emm, ondan sonra Amazon gibi, eee, firmalara ve birçok startup'a ev sahipliği yapıyor. O yüzden mesela bu teknoloji ve yazılım üzerine, eee, çok fazla güzel şirket var burada. Eee, o bakımdan iş olanakları güzel ama şu an, eee, işte, eee, COVID'den dolayı, eee, biraz iş olanakları düştü.
Hı hı.
Hatta eşimin şirketinde de, eee, belli bir grup mesela işten çıkarıldı. Eee, şu an böyle biraz işten çıkarılmalar olmuştu yazın.
Hı hı.
Yine COVID'den dolayı. Çünkü şirketler öngöremiyor. Ama şey, yazılım şirketleri, eee, böyle herhangi bir yazılım yeteneğiniz varsa, mesela C programını biliyorsanız, işte, eee, R biliyorsanız, böyle, ımm, data mining şeyleri biliyorsunuz, işte, ımm, S Q L falan gibi.
Hı hı.
Hani bu tarz, eee, yazılımları biliyorsanız aslında bir sıfır önden başlıyorsunuz. Çünkü bu alanda çok fazla, eee, iş olanağı var. Şu anda ciddi bir açık var bu data scientist alanında. Eğer o alanlarda herhangi bir iş alır, arıyorsanız mesela çok güzel fırsatlar var bizim eyaletimizde. Biraz aslında eyaletten eyalete değişiyor. Mesela bu batı yakasında daha San Francisco falan da yine öyle.
Değişiyor kesinlikle.
Yazılım üzerine çok fazla şirket var. O yüzden, emm, çok güzel startuplarda, yazılım startuplarında iş bulabiliyorsunuz. Eee, onun dışında ben şey tavsiye edebilirim Amerika'da iş arayanlara. Türkçe'ye yakın diller, Azerice, Türkmence vesaire gibi. Hani öyle işler, siz Azericenizi kullanacak bir işe başvurmasanız bile. Ben mesela şey yaptım. Bu, e, korona zamanında işte evdeyken böyle Azeri YouTuber'ları falan izlemeye başladım YouTube'da. İşte Azeri dizi falan izlemeye başladım. Böyle videoları izlemeye başladım. Sokak röportajları falan.
Ve bayağı böyle Azericemi geliştirdim. Zaten çok kolay, izleyince gelişiliyor yani çok anlıyorsunuz iyice.
Hı. Hı hı.
Mesela ilk başladığınıza göre biraz izledikten sonra çok daha iyi anlar oluyorsunuz. Ve sonrasında gerçekten oturun C V'nize yazın yani. Azerice de biliyorum diye yazın. Hatta professional seviyede falan diye de yazın.
Hı hı.
Biraz böyle bir şeyler izledikten sonra.
Evet, biraz abartmak lazım C V hazırlarken.
Şimdi evet, mesela böyle Türkiye'de baktığım zaman tamam, hani herkes şey yapar ama Amerika'da bunu şey olarak düşünüyorlar. Sen birçok bir dili biliyorsun diye düşünüyorlar ve bu size ekstra bir avantaj sağlıyor.
Hı hı.
Şey oluyor, aa bak çok güzel bir sürü dil biliyor. Belli bir yeteneği var dil konusunda oluyor. O yüzden hani ekleyebildiğiniz kadar.
Her yerde olduğu gibi dil orada da etkili oluyor yani. Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğru.
Yani o işle, yani o dili kullanarak o işi yapmayacak olsan bile soruyorlar mesela, aa diyor, nereden öğrendin?
Hı
Çok dil, dilin, hani dil yeteneğin konusunda çok etkilendim diyorlar.
hı.
Ama tabii hani yalan da atmamak gerek. Gerçekten böyle bir e, kendinizi hani birkaç video izleyerek zaten geliştirebilirsiniz.
Doğru.
O yüzden bence böyle bir, bir şeylerde kullanabilirsiniz. C V'nizi böyle daha zengin göstermek için dil konusunda.
Hı hı. Anladığım kadarıyla yani yazılım üzerine geniş bir iş olanağı var. Ee, bilgisayar ve yazılım.
Bilgisayar yazılım işte, data analizi üzerine çok geliştirdi.
Bilgisayar da bu. Evet, bakın. Ayrıntılı açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ha, ben teşekkür ederim.
Sorularımızı geniş bir şekilde bize yar-, bize yardımcı olacak şekilde yanıtladığınız için de. Sizinle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Umarım yardımcı olmuştur.
Ee, eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen ekleyin.
Ben de, ben de.
Daha sonra kapanışı yapalım.
Ya ben eğer gelmek isteyen olursa Amerika'ya şunu önerebilirim. Biraz korkmadan gelmek gerekiyor. Eğer gerçekten bir şey kafanıza koyduysanız gelin.
Hı hı.
Ama şeyde ben şeyi de önermiyorum. Hani geleceğim burada işte coffee shop'ta çalışacağım, işte Uber yapacağım falan. Hani ben bunları da önermiyorum. Çünkü Evet evet ya hiç böyle hiçbir şeyden korkmaya gerek yok.
Hedefler yüksek olsun diyorsunuz.
Bir sürü hani Türkçeni kullanarak bile burada iş bulabilirsin. Yani mesela e, değişik ben görüyorum işte bazı iş e, pozisyonları oluyor, paylaşıyorlar e, portallarda. Mesela evden çevirmenlik yapabilirsin ya da hani böyle kendini daha da geliştirebileceğin işte böyle bazen şey oluyor.
Hı hı.
Sadece bir ses kayıtlarını dinleyerek de hani onun standartını işte Türkçe ses kaydı dinliyorsun bazı startuplar için.
Hı hı.
Mesela dil öğrenilen aplikasyonların startupları falan oluyor. Onlara yardımcı oluyorlar. Böyle bir sürü iş var aslında. Hani e, İngilizce yüzde yüz bilmeden de aslında çalışabiliyorsun ana dilini kullanarak. E, bu tarz işleri araştırın.
Hı hı.
Yani hani böyle işte geleceğim Uber'de çok para varmış, Uber yapacağım falan şeylerine girmeyin. Çünkü Amerika aslında dışarıdan biraz şey gözüküyor, böyle rüya gibi gözüküyor ama aslında içinde çok fazla sıkıntısı olan bir ülke. Yani sağlık alanında mesela çok fazla eksiği var. Güzel bir sigortanız yoksa burada gerçekten başınıza bir iş geldiğinde sürünüyorsunuz tabiri caizse ve ciddi paralar ödüyorsunuz. O yüzden eğer böyle hani İlk başta geleceğim, sürünmeyeyim diyorsanız, e, bence Avrupa'yı tercih edin.
Evet.
Arkadaşlar bunu diyebilirim en fazla. Çünkü sosyal olanaklar Avrupa'da daha fazla. Eğitim, üniversite, e, ücretsiz, hatta çok cüzi miktarlarda, e, fee ödüyorsun.
Hı hı.
Ama Amerika'da ciddi miktarda fee'ler var. Yani bunları söyleyebilirim. Hani biraz araştırıp gelmeden önce gerçekten iyice araştırıp hani böyle bir şey hevese kapılıp gelmeyin.
Evet, doğru, çok haklısınız. Genel bir araştırma yapıp sonrasında yerleşmek daha mantıklı ve oradayken de dilden korkmamak gerekiyor.
Evet. Mesela bir Kesinlikle bir sertifika alıp gelin mesela gelecekseniz.
<unintelligible>
Bir böyle bir, e, yazılım sertifikası alıp gelin. Öyle iş arayın mesela.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ederiz önerileriniz için de.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için. Tekrar bir görüşme sağlamak ileriki zamanlarda isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sağlıklı kalın.
Teşekkürler siz de.
Memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum.
Kendinize çok iyi bakın. İzleyenler de lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmasınlar. Aynı zamanda Pasifik Martısı'nı da o şekilde.
A, evet.
Linkleri zaten aşağıya bırakacağız. Çok keyifli bir söyleşiydi. Kendinize çok iyi bakın.
Ay, evet, benim için de öyleydi. Teşekkür ederim. Siz de kendinize çok iyi bakın.
İyi günler, iyi akşamlar sizin için.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
<chuckles>